Demek ki timciler burada. Gidin bulun lan şunları.
Emredersin komutan.
Timciler burada. Timciler burada komutan. Ateş edin.
Abi korkuyorum.
Korkma abim korkma. Kulaklarını kapat bekle, tamam mı? Hiçbir şey olmayacak, merak etme.
Güneş bu diyardan bir başka doğar. Komando bu. Düşmanı çelik pençesiyle boğar. Gururlanın ey analar, sevinin ey bacılar. Her Türk binlerce cana kıyıldı. Acısı yüreğimizde sönmez. Komandonun andı bu. Hesabı sorulmazsa gülmez. Duyun ey hainler, duyun ey düşmanlar, şehitler. Tek tek sorulacak bu hesaplar aziz şehitlerimiz için. Günahsız yavrulara kıydınız. Söyleyin niçin? Hain dilleriniz varmıyor söylemeye. Siz söyleyin komandolar. Her şey. İşte komandolar. İşte hepsi burada. Ürkekliğe yer yok yüreğimizde. Korkuya elveda.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm.
Bakıyorsun lan vallahi. Tarasana şurayı.
Asırlardır kıratımı suladım, ırmağının akışına ölürüm. Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm hey.
Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, hey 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 hey. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, hey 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 hey.
Güneş bu diyardan bir başka doğar. Komando bu. Düşmanı çelik pençesiyle boğar. Gururlanın ey analar, sevinin ey bacılar. Her Türk. Binlerce cana kıyıldı. Acısı yüreğimizde sönmez. Komandonun andı bu. Hesabı sorulmazsa gülmez. Duyun ey hainler, duyun ey düşmanlar, şehitler. Tek tek sorulacak bu hesaplar aziz şehitlerimiz için. Günahsız yavrulara kıydınız. Söyleyin niçin? Hain dilleriniz varmıyor söylemeye. Siz söyleyin komandolar. Her şey. İşte komandolar. İşte hepsi burada. Ürkekliğe yer yok yüreğimizde. Korkuya elveda.
Sevdalıyım, yangın yeri bu sinem.
Güneş bu diyardan bir başka doğar. Komando bu. Düşmanı çelik pençesiyle boğar. Gururlanın ey analar, sevinin ey bacılar. Her Türk. Binlerce cana kıyıldı. Acısı yüreğimizde sönmez. Komandonun andı bu. Hesabı sorulmazsa gülmez. Duyun ey hainler, duyun ey düşmanlar, şehitler. Tek tek sorulacak bu hesaplar aziz şehitlerimiz için. Günahsız yavrulara kıydınız. Söyleyin niçin? Hain dilleriniz varmıyor söylemeye. Siz söyleyin komandolar. Her şey. İşte komandolar. İşte hepsi burada. Ürkekliğe yer yok yüreğimizde. Korkuya elveda.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır kıratımı suladım.
Aga tamamdır, temizledik, hiç haşere kalmadı.
İyi misin Serdar?
İyiyim Nazo.
İyiyim iyiyim tamam, bir şeyim yok. Şşş, sakin ol.
Sana bir şey olacak diye çok korktum.
Aslı tamam, bir şey yok.
Lan Mındi, ne arıyorsun lan sen orada? Kimsin lan sen?
Doktor!
He.
Bırak şimdi onu. Ben size buraya gelmeyin diye emir vermedim ha? Askerliği bile kendinize benzettiniz.
Ee, gerçi iyi ki gelmişiz. Ee, ama aga kesin olarak haklısın evet. Aynı şeyleri ben de kendime sordum. Ee, kızlar hadi cevap verin bakayım agaya. E hadi bir cevap verin de göreyim bakayım.
Buldum lan sizi. Çok uzattım bu işi. Sonunuz geldi artık. Öl lan yüzbaşı.
Nişancı!
Hadi, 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 hadi!
Aslı!
Aslı!
Şahin!
Aslı! İyi misin Aslı? İyi misin? İyi misin? Söyle!
İyiyim.
Karşımızdaki nişancı dört timciyi şehit eden şerefsiz. Sakın hedef olmayın, tamam mı?
Yüzbaşı. Oğlum gel beni yorma. Erkek ol, teke tek çık karşıma. Yüzbaşı. Hadi lan. Erkek sen kurtar çocuğu. Kafası dağılacak şimdi. Sizi cesetlere götürüyor değil mi lan bu velet? İyi. Hadi kurtarın o zaman. Ha? Korkuyor musun lan?
Şahin, sen de koçum. Şimdi!
Gel hadi gel. Komutanım iyiyiz.
Şahin! Sakın kıpırdamayın orada. Dikkatli olun, tamam mı?
Abi o gelenler arkadaşınız mıydı?
Oğlum bana bak. Bir daha sakın ben söylemeden kıpırdama, tamam mı?
Tamam abi, olur.
Aferin. Heh.
Bin metre mesafede. Her kimse sıkı bir hergele.
Atmaca. Eski asubay. Şahin'in de eğitmeni.
Abo. Bizim Yağız olanın hocası çıktı ya la. Yağız olan! La oğlum! Bu herif senin hocanmış ya la. Söyle de torpil geçsin. İşimiz gücümüz var. Salsın bizi gidek la. Koy versin gidek söyle haydi.
Ya oğlum makara yapma. Dünyası için ülkesini, ahiretini, her şeyini satar bu herif. Manyağın teki.
Ya ciddi konuşuyor. Makara yapmıyor. Ya ben.
Doktor. Şu şerefsizi nefes aldırmayacağız. Hadi, hadi.
Tamam aga.
Şahin. Hadi Aslı, gaza!
Gel.
Hadi koşun hadi.
Sen burada kal.
Hadi evlat, hadi evlat koş! Evlat koş! Hadi!
Eceliniz benim lan. Akşam olmadan Allah'ınıza kavuşacaksınız.
Komutanım, komutanım, komutanım size nişan alıyor. Dikkat edin komutanım, silin hemen komutanım.
Sen! Çalış ulan, çalış, çalış!
Bittin lan sen.
Şerefsiz. Bismillah.
Ulan çömez. Yaralı aslanın hikayesini anlatmadım mı lan ben sana? Acemi çaylak. Gör bak nasıl ateş edilir.
Ah!
Şahin! Şahin iyi misin?
Allah, sen benim kefilimsin. Elimi titretme. Bismillah.
Şahin! Allah'ın belası Şahin! Ulan o cesetleri alamayacaksınız.